<laughs> Demek geldin.
Rayuga. Pekala. Daha neyi bekliyorsun söyle.
Aceleye gerek yok. Maça başlamadan önce sana bir şey göstermek istedim. Maç sahasıyla tanış.
Ne? Bu nasıl bir saha böyle? Rayuga!
<laughs> Burada bizi kimse rahatsız edemez. Bana gücünü gösterme vakti.
Büyük bir zevkle. Böylece seni kendi sahanda yenebileceğim. <laughs> Başlıyoruz dostlarım. Kendi Battle Bladers final maçına hoş geldin Rayuga. 3, 1.
2, Hadi fırla!